Kendilerini helaka sürüklemiş olan kavimlerden biri de Ad kavmidir. Nuh aleyhisselam döneminde yaşanmış büyük tufanın ardından Ad kavmi Allah'ın bereketli kılmış olduğu İrem diyarının verimli topraklarında hayatlarını sürdürüyorlardı. Dünya güzellikleri onları Hakk'a karşı kör etmiş, Rablerinin buyruklarını unutturmuş ve kibre kapılmalarına sebep olmuştu. Onların bu dünya sefasını fırsat bilen şeytan da onları iyice saptırmış ve Nuh tufanından sonra putlara ilk ibadet eden kavim olmalarını sağlamıştı. Ad kavmi zenginlik içinde bir hayat sürmekteydi. Uzun binalar inşa ederek adeta birbirleriyle kibir konusunda yarışa girerlerdi. Allah Azze ve Celle Ad kavmine Hud aleyhisselamı gönderdi. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. O dedi ki, ey kavmim, Allah'a ibadet edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala sakınmayacak mısınız? Hud aleyhisselamın bu çağrısı onların heva ve heveslerine ters düştüğü için ona düşmanlık besleyip söylediklerinden yüz çevirdiler. Dediler ki, ey Hud, sen bize açık bir mucize getirmedin. Biz de senin sözünle ilahlarımızı bırakacak değiliz ve biz sana iman edecek de değiliz. Yıllarca kavmini tevhide çağıran Hud aleyhisselama az bir topluluktan başka kavminden hiç kimse iman etmemişti. Azgınlıklarını daha da arttıran Ad kavmine artık gazap onların üzerine hak olmuştu. Artık Ad kavmi için helak vakti gelmişti. Allah'ın emirlerinden yüz çeviren bu kavmin artık Allah'ın laneti onların üzerindeydi. Hud aleyhisselam ve ona inanan az bir topluluk burayı terk etmişlerdi. Ad kavmi uzaklarda bulutları görünce çok sevindiler. Fakat daha sonra bulutlar dehşetli bir hale bürünüp içlerine korku salan bir sebep haline geldi. Ağaçları söken fırtına, insanları yerden yere savuran hortumlar, binalarını harabeye çeviren kasırgalar onları helak etmişti. Rabbimiz onların helakını şöyle anlatıyor. Ad kavmi uğultulu, kasıp kavuran bir fırtına ile mahvedildiler. Allah onu ard arda yedi gece sekiz gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki eğer orada olsaydın o kavmi içi boş, hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Şimdi onlardan arda kalan bir şey görüyor musun?
Kendilerinden önce yaşayanların akıbetini görmek için yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? Allah onları yerle bir etti. Kafirlere de benzeri vardır.